Merhaba arkadaşlar, bugün Main Street Racing için bir video atmıştık, trailer. Oradaki görüntü modunu çok sevdiniz, ENB'sini yani. Yorumda gördüm, isteyenler olmuş. Onun için tek tek göstermek yerine video çekmek istedim. Açıklamada vereceğim linki tıklayın, indirin. Böyle bir şey inecek. Şuradan şu ortadaki üstüne getirdiğinde SAMP yazıyor gördüğünüz gibi. Ona tıklayın. Ben en yüksek modunu kuracağım. Siz bilgisayarınıza göre düşüğünü ya da ortasını kurabilirsiniz. Ya da en düşüğünü. Ben yükseğini kuruyorum. Denersiniz. GTA San Andreas'ı benim gibi kopyalayın. Bakın ben de kopyaladım. Deneyin, eğer en yüksek modunda kasması oynayabilirsiniz. En yüksek modunu oynayın. Hepsini tutup içine gönderiyorsunuz. Ben zaten göndermişim, göndermeyeceğim. Bunların hepsini kopyalayıp değiştir yapıyorsunuz. Sonra burada ENB Series şunu tutup içine atıyorsunuz aynı şekil. Ardından Optimizer var burada. Bunları da tutup içine atıyorsunuz. Son olarak burada bir fix problemimiz var. Şu, yani bunu yapın yapın. Hepiniz yapın. Bir zararı yok. İçine atın, tamam mı? Genelde Windows 10'da bir sorun olduğu için bunu yapıyoruz. Siz gene de yapın. Atın içine bunları da. En son şuradan CMD'yi çalıştıracağız. Yönetici olarak. Şuradaki adresi kopyalayın. Buraya gelin. Mklink boşluk tırnak açın. Kopyala yapıştır. Slash GTA sa, şöyle yazılıyor sanırım. GTA alt sa nokta exe, bir kontrol edelim. Evet, GTA alt sa nokta exe, tırnak kapatıyoruz. Boşluk, tekrar tırnak açıp ctrl V yapıyoruz. Şuraya slash çekip enb nokta exe yazacağız. Tırnağı kapatıp enterlayın. Bende halen var olan bir dosya oluşturulamaz diyor. Çünkü ben yaptığım için. Sizde olacak. Sonra kapatın burayı. ENB kurulmuş oluyor. Görüntülerine zaten forumda bakın, burada trailerımız paylaşıldı. Discord adresinde de duyurular bölümünde paylaşıldı. Oradan ulaşabilirsiniz videoya. ENB görüntülerine daha doğrusu açık açık var orada. Bu kadar. ENB ayarları veya bir sıkıntı yaşarsanız yorum olarak yazın. Yardım ederim. Discord adresimizi de açıklamaya bırakırım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar dilerim.